Lezzetli adlı kanalımdan hepinize merhabalar. Bugün Torku'nun No on ne kola ne gazoz bu başka bir şey denen ürününün lezzet testini gerçekleştireceğiz. Bu ürün nedir? Kolaya mı benziyor? Gazoza mı benziyor? E dediği gibi hiçbiri değil mi? Bu ürünün rengi nasıldır? İçerisinde neler vardır? E, bunları burada hep birlikte sizinle inceleyeceğiz. Daha önce bu ürünü içmeyen, içmekte tereddüt edenler var ise burada içmeli miyiz, içmemeli miyiz? Bunu da ortaya çıkartmış olacağız. Ee, hemen şu ambalajından bahsedeyim size. Ambalajı kırmızı böyle gümüş renginde. Bunu da sanki böyle biraz beyaza çalarsak birazcık daha Türk bayrağımızı andırırmış gibi bir görünüyor. Şurada da e, şu dış görünüşündeki şekillerde sanki böyle bir başak şekli verilmiş gibi görüntülenmekte. Şu üstte yazan doğal aromatik bileşenler, kendine özgü lezzet, rengi de doğal, içiniz rahat, içiniz rahat içiniz diye bir sloganı bulunmakta. Alt tarafında da yine kendine özgü lezzet, elma, limon, meyan kökü, e, hibiskus, siyah havuç diye de yer almışlar, bilgisini vermişler. Yani bu içindekiler bölümünün bir bilim bölümünü de burada paylaşmışlar. Ee, ürünün son kullanma tarihi şu alt tarafında yer alıyor. E, otuz altı iki bin yirmi bir e, ve burada da yine aynı şekilde üretim parti numarası yer almakta. İçerisindekiler bölümü de burada yer alıyor. Su, şeker, pancar şekeri. E, pancar tatlandırıcı yok, e, pancar şekeri. E, kameramızı netleyelim. Şöyle net bir şekilde görmeniz için size içerisindekiler bölümünü çekeyim. E, şurada da enerji ve besin ögeleri yer almakta. Görmüş olduğunuz gibi. E, helal sertifikası da yine aynı burada belirtilmiş. Birçok ürünün e, helal sertifikası olması zorunlu mu, zorunlu değil mi onu tam olarak bilmiyorum ama birçok üründe bu helal sertifikasını gördüm. E, hemen burada da doğal rengidir diye de yazıyor. Renklendirici içermez diye de buraya özel olarak not alınmış. iki yüz elli milimlik bir ürün. Ben bunu kaça aldım? Şu an fiyatını hatırlamıyorum, unuttum. Yani çok özür diliyorum, ben aslında not almıştım fiyatını ama şu an kağıdı bulamıyorum. Şurada bir havuç resmi var. Burada da e, şeker, pardon havuç resmi diyorum. Şeker pancarı e, resmi var. Yani böyle direkt bakınca okumadan havuç zannettim. Kusura bakmayın. Tekrardan özür diliyorum hepinizden. E, doğal aromatik bileşenler diye yer verilmiş. Ekstra okuyabileceğim bir yer var mı diye bakıyorum. Menşei Türkiye. E, burada gıda işletmesi de Şurada göstereyim size. Panagro Tarım, Hayvancılık, Gıda, Sanayi, Ticaret A Ş. E, Bozkır Meyve İşlem, İşleme Tesisleri diye de yer almış. Konya'da üretildiği de bilgiler arasında yer alıyor. E, bu ürünü arkadaşlar bakacağız şimdi nedir ne değildir. Şöyle bir açalım. İçerisinde bir asitlik var mı? Ona bir bakalım. O asit var içerisinde, pıstladı. Şöyle açtık. Heh. Kendimize bir bardak getirmiştik. Rengini nasıl diye rengini merak edenler için de şöyle koyuyorum. Renk olarak arkadaşlar şu şekilde bir rengi mevcut. Şöyle kameramızı biraz döndürelim. Şu şekilde bir rengi mevcut arkadaşlar. Yani elma suyuna benzer bir tadı var. İçerisinde elma bulunuyordu zaten. Elma suyuna benzer bir tadının mevcut şey bir görünüm mevcut olduğunu söyleyebilirim. Asitli bir ürün. E, tadına da bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar ciddi anlamda ne kola ne gazoz tadı var. Ee, bu tadı nerede bulmuş olabilirsiniz? Bu yumuşak şekerleri hatırlar mısınız? Hariboları. Hariboların kolalı olanları vardır hani böyle. Ee, aslında kola tadı verir ama kola da değildir, bunu bilirsiniz. Aynı ona benzer bir tadı bulunuyor yalnız, onu söyleyebilirim. Lezzeti de gayet güzel, çok hoş bir lezzeti var. Böyle ee, gazozla, yani bardağın yarısını gazoz, yarısını kola yaparsınız da içersiniz böyle nahoş bir tadı olur ya. Aynı o şekilde bir tadının olduğunu öncelikle size söyleyebilirim ve kesinlikle kendini içeriden bir tadı var. Oo. Arkadaşlar lezzeti gayet güzel, gayet hoş. Yani gazlı bir içecek ama çok da gaz ve asit insanın yüzüne, suratına vurmuyor. Bunu da öncelikle söylemiş olayım. Gerçekten ee, Torku firması bu işi yapıyor. Torku'yu yerli ve milli olarak biliyoruz. Umarım öyledir ve hep öyle kalır. Torku'nun e, ürettirmiş olduğu birçok ürünü de zaten elimizden geldiği kadarıyla tüketmeye gayret ediyoruz. E, normal şartlarda biraz e, fiyat olarak diğer ürünlerden bir tık pahalı. Yani muadil ürünü altı sallıyorum beş liraysa Torku'nun ürünü beş buçuk lira, beş lira yetmiş beş kuruş olarak karşımıza çıkabiliyor bazen. Bu arada gaz yapılanı böyle kola içince geğirirsiniz ya o derecede. Neyse, bu ürün hakkında çok fazla da bir söze gerek yok. Gerçekten güzel, başarılı yerli ürünlerimizden biri. Çok da lezzetli bir tadı var. Bunu da bitirelim, videomuzu sonlandıralım.
Arkadaşlar Torku'nun No on adlı ürünüyle alakalı, yani No on ürünüyle alakalı söyleyebileceklerim benim şu anlık bu kadar. Çok güzel, çok lezzetli bir tadı var. E, fiyatını şu an hatırlayamıyorum. Öncelikle özür dilerim bununla alakalı. E, gerçekten güzel bir ürünmüş. İlk kez içiyorum bu ürünü. Yani e, <clears throat> gidip özellikle ben Torku No on alacağım diye gidip bir bakkala girdiğim ya da bir markete girdiğim olmamıştı. Ama bundan sonra e, böyle kutu kolalar tarzında bir şey alma gibi bir niyetim olursa, eğer No on varsa Torku'nun muhakkak bu üründen alacağımı da burada belirtmek istiyorum. Ee, arkadaşlar bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bize destek olmak isterseniz kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenebilir ve en ufak da olsa bir yorum yazarak bizi destekleyebilirsiniz. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın.